Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl böyle Türk bayrağı yapılır onu göstereceğim. Tabii ben çizgiyi kendim koydum. Ee, yani bu çubukları kendim koydum. Yoksa böyle saati de koyabiliyorsunuz. Ha, düştü. Bakın bu Türk bayrağı şimdi size nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bir kırmızı bir filama alıyorsunuz. Dokuma, yani tezgah alıyorsunuz bir tane. Sonra bu kırmızı flamayı alıyorsunuz. Sizlere böyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şunu yapıyorsunuz. Ama beyaz. Yaptık. Sonra hmm, çubuk yapıyoruz. Yani kırmızı mıydı? Ha bakın şu. Şunu buraya koymayı unutmuyorsunuz. Sonra bunu yapıyorsunuz. Bunu yine buraya koyuyorsunuz. Sonra kırmızı boyayla değiştirip daire yapıyorsunuz. İşte bakın Türk bayrağı şeklini aldı bile. Sonra bakın bunu yine koyuyorsunuz ama kırmızıda kalacak arkadaşlar. Böyle üst taraftan çekiyorsunuz yine. Sonra alt taraf nerede? Burada. Ve işte bakın Türk bayrağımız hazır. Türk bayrağımız hazır gördüğünüz gibi. Ee, farklı şekillerini de yapabiliyoruz. Bakın. Mesela e, bu mesela ben bu Türk bayrağı ters. Normal bir Türk bayrağı yapalım. Bakın. Yani o normal Türk bayrağı yapmak için de aynısının tam tersini yapıyoruz. Ee, beyaz nerede? Ha. Beyaz şu. Bunu koy. Beyaz daire. Aa, ay yanlış mı yaptım? Evet yanlış yaptım. Öf. Bir daha en baştan o zaman. Evet şunu yapalım. Sonra bak bununla çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Aa yanlış yaptım yine ya. Hep yanlış yapıyorum. Bak en baştan yapıyorum. Şu. Hayır bu değil. Bak yine yanlış yapıyorum. Ha, öyle miydi? Ha, yok ha böyle tamam. Böyle. Sonra kırmızı rengi buraya koyuyoruz.
Alt yok. Nasıldı? Ha, bu. Ya oğlum ben nasıl yapmıştım bunları ya? Ha tamam, bekle, şimdi aklıma geldi. Hah, böyle. Sonra bunları alttan keselim. Bu çok. Hı, bak bu da çok yani aynısını aynısına dokundum. Hah. Bu. Arkadaşlar bakın, normal bir Türk bayrağı oldu. Ee, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da yorum yazın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.